Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu alâ rasûlina Muhammed. Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantüküm bil hayyil kayyumillezî lâ yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve lâ kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatühü. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı nasip etti. Bugünkü sohbetimizin konusu ölümün şiddeti. Her canlı ölümü tadacaktır. Dünyaya gelen her canlı er ya da geç ölümü tadacak. Hadis-i şerifte bakın Resulullah Efendimiz Aleyhisselam Men ahabbe lika Allahi ahabballahu lika'ehu ve men keriha lika Allahi kerihallahu lika'ehu. Kim Allah'a kavuşmayı severse Allah da ona kavuşmayı sever. Kim Allah'a kavuşmak, kavuşmayı sevmez, kerih görürse Allah da ona kavuşmayı sevmez, kerih görür. Yani burada Allah'a kavuşmaktan kasıt nedir? Ölümdür. Böyle olunca sahabe sordular. Ya Resulallah, biz ölümü, ölümden hoşlanmıyoruz. Ölümden korkuyoruz. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, sizin ölümden korkmanız size bir zarar vermez. Lakin mümin Allah tarafından müjdeleyiciler geldiği zaman, ki o da kimdir müjdeleyiciler? Can alıcı melek ve asistanları. altı yüz tane melek bir ruhu kabz ederken diyor altı yüz tane melek orada hazır olur. Ruhu çekmeye başlar. En son boğazdan boğaza çıkan ruhu Azrail aleyhisselam kabz eder. Ruh yani boğaza doğru geliyor. Ayeti kerimede de o şekilde geçiyor. İzâ belagatil hulkum ve entüm hîne izin tenzurun. Can boğaza ulaştığı zaman siz öylece baka kalırsınız.
Diyerekten evet, can nereye ulaşıyor? Boğaza ulaşıyor. Boğazdan insanın ağzından e, çıkıyor. Boğazından, ağzından çıkmış oluyor. Bu <clears throat> Allah'a kavuşmayı sevmemek değildir diyor ölümden korkmak. Kim Allah'a, bu Allah'ı şeydir yani Allah'a kavuşmayı sevmektir. Facir ve kafir ise kendilerine melekler gel- geldiği zaman, can alıcı melek ve asistanları, arkadaşları geldiği zaman onu şer olarak görür, şey olur yani, gitmek istemez. İşte bu şekildedir yani Allah'a kavuşmayı sevmek ve sevmemek. İnsan nasıl yaşarsa, ne ekerse onu biçiyor. Neyi severse sevdiğiyle beraber oluyor ahirette. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam Beni İsrail'den bir topluluk vardı. Onlar bir kabristana gittiler, makbereye. Dediler ki, şu ölülerden bazılarını duysak, dinlesek ne güzel olur. Acaba ne haber vardır ölümden diye kendi aralarında konuşuyorlar. Sonra Allahü Teala Hazretlerine dua ediyorlar. Duaları kabul ediyor. Ve oradan bir ölü onlarla konuşuyor. Ne istiyorsunuz? Ne sormak istiyorsunuz diye kabirden ölü onlara soruyor. Onlar da diyor ki, <clears throat> yani ne, ne sormak istiyorsun diye soruyor. Ben e, doksan sene ya da yüz sene oldu. doksan yüz sene oldu öleli, hala ölümün acısı kemiklerimdedir. Eğer benden nasihat istiyorsanız alın size nasihat.
Alın size nasihat. Eğer nasihat istiyorsanız. Sonra e, o kabir sahibi tabi diril, dirildi. Diyor ki Allah'a dua edin ki beni eski halime tekrardan kabre iade etsin. Demek ki bu kişi, <clears throat> hatta oradaki kişiler de diyor ki bu kişinin alnında secde izi vardı. Yani salih kimselerdendi. Salih olan kimse bile bakın ölümün yüz sene oldu diyor, doksan yüz sene oldu. Ölümün acısı hala iliklerimden gitmedi. Ya Rabbim kolay eylesin inşallah. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam ölümün şiddetini şöyle tarif ediyor. Kadru şiddetil mevti ve kürbihi alel mümini, mümin üzerine ölümün şiddeti ke kadri selâsemiyeti darbetin bis seyf. üç yüz tane kılıç darbesiyle eşdeğerdir. Bakın dikkat ederseniz alel mümini diyor bakın. Yani mümine bu böyle. Mümine üç yüz kılıç darbesiyle eşdeğer ölüm. E peki kafir? Kafire nasıl olacak? Onu, o daha şiddet, daha şiddetli, yani onun ölümü daha şiddetli olacak. Rabbim bizleri iman üzere kelime-i şehadet ile, kelime-i tevhid ile Rabbim çene kapamayı nasip eylesin. Ve bu dünyadaki yaşayışımız çok önemli. Ölümümüzün kolay olmasını istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Dünyadayken Rabbimizin razı olduğu şekilde yaşamamız gerekiyor. Evet. Ebu Leys Semerkandi Rahimehullah buyuruyor ki, ölüme yakinen inanan şunu bilmelidir ki ölümden, ölüm geldiği zaman kaçış yoktur. Öyleyse kişinin ölmeden önce kendisine iyilikler biriktirmesi gerekir. Ve Allah'ın razı olmadığı çirkin, kötü işlerden, zulümden sakınması gerekir. Evet.
Yine e, Resulullah Efendimiz Aleyhisselam yine buyurdular ki dünyanın en şiddetli şeyi, e, musibeti ölümün şiddetinin yanında hafif kalır. Çünkü ölümün şiddeti ahiret azabındandır diyor. Ölümün şiddeti ahiret azabındandır. Ahiret azabı ise dünyadan daha şedittir. Ahiret azabı dünyadan daha şiddetlidir. Yani e, biliyorsunuz İbn Abbas radıyallahu anh'a rivayet ediyor. Çok acayip bir örnek bu. Cehennemde Gayya isimli bir kuyu vardır diyor. Bu kuyu günde yetmiş defa cehennem e, cehennem ateşi bu kuyudan Allah'a sığınıyor. Bir de cehennemin en hafif yerinde diyor bir adamı adama azap etseler. Cehennemin en hafif yerinde. Ondan sonra bu adamı çıkarıp şeye atsalar, dünya ateşine atsalar, adam o dünya ateşinde yetmiş yıl uyurdu. Neden? Çünkü ateş hafif. O azabı gördü. Onun yanında bu çok hafif kalmış oluyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam'a bir adam geldi. Ve dedi ki ya sana, sana senden garip ilimleri öğrenmeye geldim dedi. İlmin başı nedir? İlmin başı nedir? Resulullah Aleyhisselam ilmin başı Allah'ı bilmektir. Sonra Allah'ın hakkını ne kadar yapıyorsun diye sordu Resulullah Efendimiz Aleyhisselam. Allah'ın dilediği kadar. Peki ölümü biliyor musun? O adam evet. Peki onun için ne hazırladın diye sordu. Allah'ın dilediği kadar amel hazırladım.
Sen dedi git ölüm için hazırlan. Ondan sonra gel ben sana garip ilimleri öğreteyim. Sonra birkaç sene geçti, o adam geldi yine. Resulullah Efendimiz o adama dedi ki, kalbinin kabul etmediği şeyi kabul etme. Kalbinin kabul etmediği şeyi kabul etme. Ya da kalbinin kabul etmediği şeyi hususunda uzuvlarını zorlama. Hani insanlar bazen fetva soruyorlar ya, ulema diyor ki en iyi fetva veren insanın vicdanıdır. Vicdanı, yani insan vicdanına sorması lazım. Onun için kalp nedir? Diğer uzuvların komutanıdır. Diğer uzuvlara hükmedendir. Sonra diğer bir hususiyeti Resulullah Efendimiz buyurdu ki, kendinin istemediği bir şeye kardeşin için isteme. Kendin için istemediğin bir şeyi kardeşin için isteme. Kendin için hoşnut olduğun, razı olduğun şeyi kardeşin için de iste. Mümin kardeşin için de iste. İşte bu garaibül ilimdir. Yani ilmin garip ilimlerdendir diye Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde buyurdular. Resulullah Efendimiz bir gün aleyhisselam şu ayet-i kerimeyi okudu. Ve me yuridillâhe en yehdiyehu yeşrah sadrahu lil İslam. Allah kimin için hayır murad ederse İslam'a gönlünü genişletir. Yani İslam'ı kabul eder, yaşamakta zorlanmaz. Ve me yurid ey yudillehu yec'al sadrahu dayyikan haracan. Allah kimi saptırmayı murad ederse de onun göğsünü İslam'a karşı daraltır.
İslam'ı yaşamak istemez. Göğsü daralınca Allah'ın emirlerini yapmak istemez. Allah'ın yasaklarını yapmak ister. Allah'ın yapma dediğini yapar, yap dediğini yapmaz. Allah'a muhalefet eder. Burada tabi Allah murad ederse diye geçiyor ama Allah'ın iradesi kulun iradesiyle oluyor. Kul günahlarıyla kalbini karartıyor. Allah da kulu günahları sebebiyle saptırıyor. O zaman ne oluyor? İslam'a karşı gönlü daralıyor. Siz gericisiniz, siz yobazsınız, bu zamanda böyle yaşanır mı? Siz ne yapıyorsunuz? Kaç asır önce gelmiş bir din, hala buna mı uyuyorsunuz? Bunlar hep nedir? İşte o kişinin göğsünün daralmasından dolayıdır. Göğsü İslam'a karşı daralıyor. Ne yapıyor? İslam'a düşmanlık yapıyor. Bakın Resulullah Efendimiz Aleyhisselam devamında İslam'ın nuru kalbe girerse genişler, ferahlar. Sahabe sordular. Ya Resulallah, bunun alameti nedir? Bunun alameti nedir? Yani gönlümüzün İslam'a karşı genişlediğinin, ferahladığının alameti nedir? Dünya darına çok fazla iltifat etmeyip ahiret darına, yani ahiret yurduna yönelmektir. Ve ölüm gelmeden önce ölüm için kendisine hayırlar hazırlamaktır. İşte bu olduğu zaman kişinin göğsü, gönlü İslam'a karşı genişlemiş manasına geliyor. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam, bakın bu hadisi de okuyalım inşallah. Ondan sonra bitirmiş olalım. Çok önemli, çok mühim bir hadis. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, sahih bir camide geçiyor bu hadis-i şerif. Çok duymuşuzdur ama bu hadisin aynı zamanda şerhini de yapalım.
İğtenim hamsen kable hamsin diye başlıyor Resulullah Efendimiz. Beş şey gelmeden beş şeyin kıymetini bilin. Yaşlılık gelmeden gençliğin, sıhhat gelmeden, e, hastalık gelmeden sıhhatin, meşguliyet gelmeden boş vakitlerin, e, fakirlik gelmeden zenginliğin, ölüm gelmeden de hayatın kıymetini biliniz. Evet. Resulullah Efendimiz bu beş şeyi ne yaptı? Cem etmiş oldu. Çünkü başta ne dedi? Gençlik dedi. Yaşlılık gelmeden önce gençliğin kıymetini biliniz dedi. Çünkü insan yaşlılıkta bazı şeylere muktedir olamaz. Bazı şeyleri yapamaz. Ya da gençliğinde yapmadığı şeylere yaşlılığında malik olamaz. Ne demek bu? Gençliğinde yapmadığı şeye yaşlılığında, gençliğinde namaz kılmadıysa yaşlılığında zor kılar. Kılsa bile Allah ona o namazlarında tam böyle bir samimiyet, tam bir ihlas vermesi zor. Vermez diyemem tabii ama vermesi çok zor. Evet, günahla geçtiği zaman gençlik, o günahları yaşlanınca bırakmak zor olur. Öyleyse kişi gençliğinde hayırlı amellerle meşgul olmalıdır ki yaşlandığında bu amellerle meşgul olsun. Şimdi gençliğine insan güvenip, öyle değil mi? Çeşit çeşit bahaneler sunaraktan günaha dalıyor. Yaşlanınca yaparım. Olmuyor. O ele ne yazık ki geçmiyor. Sıhhat gelmeden, hastalık gelmeden sıhhatin kıymetini bilmek gerekir. Çünkü sıhhat insanın hayır hasenat yapmasını, bedeni ve mali ibadetlerini yapmasında çok büyük destektir. Bedenin sıhhatli, sağlıklı olması. Hastalandığı zaman bedeni zayıflar, Allah'a ibadeti zayıflar. Ancak Şöyle bir durum vardır ki kişi gençliğinde sıhhatliyken yapmış olduğu ibadetleri oldu da daha sonradan yaşlandı ya da sıhhati bozuldu, namazı ayakta kılıyordu, oturarak kılmaya başladı. Allahu Teala o oturarak kıldığı namazı da ayakta sevabı veriyor. Niçin? Çünkü hastalığından dolayı oturarak kılıyor ya, sağlıklıyken de e, ayakta kılıyordu, sağlıklıyken de yapıyordu. Onun için Allah onu ne yapıyor? Hiçbir eksiklik olmadan onu olduğu gibi sanki ayakta kılıyormuş gibi yazıyor. Yaşlananlar bu şekilde kendilerine ne yapması lazım? Efendim, Allah'ın ikramına şükretmesi lazım. Meşguliyet gelmeden önce boş vaktin kıymetini bilmek lazım. Ee, yani geceleri namazla, gündüzleri oruçla, efendim boş vakitlerinde ilimle meşgul olarak, özellikle kış vakitlerinde bunları ganimet bilmek lazım. Gece namazı ve oruçları. Resulullah ne buyuruyor aleyhisselam? Eşşitâ rebiül mümini tâle leyletün fekâmehu ve kasru nehârihi fesâmehu. Evet. Ee, müminin, kış müminin baharıdır. Geceleri ayakta geçirir, gündüzleri de oruç tutar. Niye? Yine ne rivayet olundu? Gece uzun, uyuyarak kısaltma. Gündüzleri aydınlık, günahınla karartma diye hukema buyurmuş. Ve yine fakirlik gelmeden gençliğin kıymetini bil. Ee, şey, fakirlik gelmeden zenginliğin kıymetini bil. Saçıp savurma, cimrilik de yapma. Cimrilik de fakirliğe sebeptir. İnfak et, yerinde infak et, yerinde ver, e, güzel bir şekilde ver. E, Allahu Teala seni o vermen sebebiyle fakirlikte bırakmaz, fakir olmaz insan. Vermekle fakir olmuyor. Evet. Son olarak da e, ölüm gelmeden hayatın kıymetini bil. Çünkü insan hayattayken dili bile oynasa, hiçbir yere oynaması, sadece dili oynasa, La ilahe illallah dese amel defterine bu sevap yazılıyor. Ama öldüğü zaman müminin defteri kapanıyor.
Onun için ölüm gelmeden hayatın da kıymetini bilmek gerekiyor. Peki burada kalmış olalım. Allahümme erinel hakka hakkan ve tibauha ve erinel batile batilen feştinabuha. Allah'ım bizlere hakkı hak olarak göster, hakka tabiye ile batılı batıl olarak göster, batıldan sakınmayı nasip eyle. İlâ şerefin Nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihin el Fatiha.